Bu çeklerde yüzer bin dolar var. Alın gidin ve kızlarımı bir daha görmeyin.
Aynı mı yalan? Baba helal ha. Sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Ben... Bu mu benim aşkımın bedeli yüz bin dolar hamili ne çek, he? Bu bankayı bir arayıp da abi çekleri bir kontrol ettirebilir miyiz ya? Sakata gelmeyelim sonra.
Bu dolar alış kaç para oldu ya? Bir C N N Türk açsana hele.
Hı.
Alacaksınız, alın şu çekleri, çekin gidin. Oynayıp durmayın, yırtacaksınız.
Şimdi aga bak akıllı akıllı konuşalım. Delikanlı delikanlı erkek gibi soruyorum sana. Çeki alsam ama Nilüfer'in peşini yarı yarıya bıraksam. Yani demem şu, evlenme vaadiyle diyorum çıkmaya devam etsem ne dersin?
Sen manyak mısın oğlum ya?
Ya da bak abicim şöyle yapalım. Biz bu çekleri alalım, bozduralım. Tamam mı? Bankaya faize koyalım. Karını biz alalım. Ana parayı siz alın ama oğlan sizin, kız bizim. Nasıl olur böyle, olur mu?
Bir de şöyle bir şey var babacığım, bu para çok az. Ben bu yüz bin dolara ben iki gün falan küs bakarım yani.
Mes- mesela hocam, mesela sizin bir restoran kaça mesela?
Ya yaşa buyur işte ha.
Tabii mesela.
Ya siz deli misiniz, divane misiniz ya? Bak ya para ya kız, tamam mı? Alın paraları, çekin gidin, kızlarımı da rahat bırakın, tamam mı?
Yok aga. Benim aşkım ne satılık ne de kiralık. Ben oturacağım içinde. Ben değil aşkımı yüz bin dolara satmak. Nilüfer'imin aynısının yirmiliğini getirsen, eskiyi getir, yeniyi götür desen gene olmaz. Neden biliyor musun? Çünkü ben Nilüfer'i seviyorum. Alemdar be.
Vallahi benim aşkım da satılık değil. Hele böyle yüz bin dolara falan <laughs> İstanbul'da bir tane daire etmez bu be. <laughs> Ha ama dersen ki İstanbul mu Neşe mi? Neşe derim Haşmetlüm.
Şişt, gel lan gidek.
Hadi la.